İnsanlar dörtlü gruplara ayrılıyor hüzün zamanı. Trenler vagonlarını bırakıp aşevlerine gidiyor. Yoksunluk çıkarıyor sevgi işçileri. Üzgünüm sevgilim, biz hiç birbirimizi spesifize etmedik. Mart, Nisan, Mayıs. Öküz, inek, kuş. Ben hiç Urduca konuşamadan ayrıldım benden. Üzgünüm sevgilim, biz hiç birbirimizi spesifize etmedik. Bok çukurlarında ayılar dans ediyor. Ağacında gölgeye düşen bir armut olsam keşke. Üçüncü Dünya Harbi'nde teyyareler osuruk bırakıyor göklere. Üzgünüm sevgilim, biz hiç birbirimizi spesifize etmedik. Yataklar, döşekler kan içinde. Ama aileler hala çarşafın peşinde. Sarı kız çitten atlamış, komşunun kızına dadanmış, tutun onu. Üzgünüm sevgilim, biz hiç birbirimizi spesifize etmedik.
Bir sır arıyorum mezarlıklarda, ölülerle bunun için gezerim. Güneşten ve nurdan başlasam bile karanlıklarda bitiyor düşüncelerim. Cansızla canlının irtibatını bulamadı bilgimdeki kör ışık. İkiz görünüyor her şey gözüme ki düşüncem duyguma yapışık. Çığlıklar geliyor mağaralardan, korkuyorum. Korkuyorum. Şaşkınlıktan bildiğimi unuttum, bilmediğim dualar okuyorum. Kafatasıma çiviler çakıyorlar, kurşun döküyorlar kulaklarıma. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Deli değilim. Deli değilim.
Muhteşem, muhteşem, gerçekten harika bir enstantane, harika bir transari.